Ben geç oldu, kalkayım artık.
Olsun. Biraz daha kal. Dün gece çok berbattı Mesut. Hayatımda ilk kez ölmek istedim. Sırf o kabus bir an önce bitsin diye.
Boş ver, öyle düşünme.
Kolay değil. Takılıp kalıyor insanın aklına. Ya yetişemeseydiniz, ya bulamasaydınız. Ya da daha kötüsü hepiniz oradayken bomba patlasaydı.
Biz ne haldeydik bir görseydin. Senden haber alamıyoruz. Nerede arayacağımızı şaşırmışız. Korktum Selin. Yalan yok, çok korktum. Ama bunların hiçbiri olmadı. Bugün biz kazandık. Hele sen. Sen o bagajdan sağ salim çıktın ya. O an fark ettim. Ben 2 günde özlemişim seni. Bazen burnunun dibini görmez ya insan işte. <clears throat> Meğer alışmışım. Alıştırmışsın kendini. İşte o yüzden şimdi buradasın ya. Gerisi boş yani. O yüzden bir daha özletme kendini. Olur mu? Tamam mı? Yani anladın değil mi beni? Hay Allah.